Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Bayağı bir video gelmiyor arkadaşlar YouTube'a. O yüzden bir video çekelim dedim arkadaşlar. Karakterlerimiz bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben çok oynadım arkadaşlar. Ama acemi <laughs> olsam da artık alışacağız arkadaşlar. Şimdi bir Dynamike'la bir hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar daha fazla böyle Brawl Stars videosu gelir gelmesini istiyorsanız, taktik falan gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her türlü gelir yani. Like atarsanız bütün taktikler falan gelir. Ben bu şey bu Zeki falan da var arkadaşlar. Ben onları boşuna çıkarmadım. Taktikle çıkardım. Şunları bir alak. Allah kahretsin. Öldük, öldük, öldük. Orada pusu kurmuş. Ben ne yapayım artık? Hayır, pusu kurdu. Ne yapayım ben orada? Yani ben pusu kurduysa ben ne yapayım? Neyse ben gidelim. Arkadaşlar iki maç falan atacağım. Kazanırsak iki maç falan. O ortaya dalmamız lazım. Tabii yüksüz gitmeyelim ortaya. Allah, tamam, kaç bundan kaç. Bu bizi yer bitirir. Ortaya gelenlere bak. Gelmiş bir tanesi. Zesi gelmiş, Zesi. Zesi'ye de kedi diyesim geliyor ya. Oğlum bak kaşınma. Oğlum öleceğim bak. Bak dikkat. Allah kahretsin. Hayır. Ne yapacaksın? İlla buraya geleceksin ya da gideceksin. Hadi bakayım. O şeyle sona kalmasın. Yer bitirir beni. Aa, mister P öldü. Ben burada bir pusayım da arkadaşlar. Rico. Oğlum bu Rico. Bam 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 bam. Allah kahretsin. Bu ne ya? Neyse artı iki aldık. Hiç yoktan iyidir ya. Neyse kimle girek? El Primo babadır. El Primo ile girek.
Arkadaşlar Zeki yakından alıyor ama ben azıcık geliştirdiğim için yakından hemen alamıyor yani. Birisiyle benim bir taktiğim var. Birisiyle takım olup hemen onu öldürmek. Çok iyi fikir ama bazıları kalleşlik yapabiliyor. Oo Max. Oğlum burası karıştı, kaçalım biz. Max varsa biz kaçarız yani. Kaçışı yok çünkü o hem hızlı hem süper gücü de hızlandırıyor. İyice hızlı olur yani. O bence birinci olabilir. Ya da şu Zekilerden biri olabilir. üç dört tane topladık şimdiden. Al karşımızdaki. Ama karşımızdaki güçlü Daryl. O yüzden on, ona sataşmayacağım. Buraya dalan olmuş ama almamış. Oh. Pusan da oluyor bazen. Şuraya bir girelim bakalım pusan var mı? Yok. Birinci olmaya çalışalım bir. Sen buraya girme. Neyse girsen de zaten yenerim de. Senin için iyi olmaz. Hih. Oğlum o adam orada ne oluyor? Ana öldü. Yazık oldu ya. Oğlum sinirlendirdiniz bak. Neyse öldürmeyek ya. Zaten can azaldı. Oğlum Seli'ye bak sen. Neyse birinciyiz. Valla. Oğlum bir kutu açamadık. Neyse şeyi aldık en azından. Arkadaşlar yani kupaya bakın arkadaşlar. iki bin altı yüz altı. Arkadaşlar bu arada şey cezalı da yapacağım. Cezalı şeyler. Maçlar. Ceza alacağım yani. Mutlu değil mi o açıdan? Bir de arkadaşlar ne girelim biliyor musunuz? Ben yar şey yarına bir kupa kasarım da. E, ne yapsak? Hangisine girsek ya? Hesaplaşmaya bir girelim. Hemen şöyle bir girelim. Bu maçı da bitirelim zaten. Video kap bitsin arkadaşlar. Ya çöpler geldi. En azından Tara geldi. Tara iyidir. Ama Nita kötüdür benim için. Oğlum hayır. Oh. Ölürsün Nita sen ya. Bebek sesi.
C E kardeş. Hop. Bam. El Primo'yu çok seviyorum arkadaşlar. Şu zıplaması falan çok güzel. Allah! Ne oluyor hacı? Ben şuraya bir uçayım. Fake'e gel kardeş. Öyle bir fake yok. İyi. Niye öldünüz kardeş? Nita'ya güven olmaz tabi. Nita'ya güven olsun, ben ne diyeyim ben. Allah. Oğlum bu ne? Sıkıştık. Ayıcık da hiçbir şey işe yaramıyor. Gel sen de. Baba. Helal lan. Bak bu da üçkağıtçıya bak. Orada bekliyor ikide bir. Vallahi ben karışmıyorum vallahi. Tara mıdır nedir? Ben buraya karıştım. İki aşık kafaları karış. Bir şey. Allah! Arkadaşlar ya. Öldük. Neyse on yaparız biz onu. Of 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 of. İntikam. İntikam. Tamam hadi. Ben şuraya uçayım. Tamam ben burada zaten keyfime bakarım. Hemen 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 hemen. Kazandık. Kesin yıldız oyuncuyum ama Tara da olabilir. O benim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ne yaptık? Brawl Stars çektik yani. Yarın da videosu gelir beğenirseniz arkadaşlar. Ama kesin yarın gelir. O yüzden arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.